İlk günden itibaren ne diyoruz? Bu partiyi milletimiz kurdu. Tabelasını bizler astık diyoruz. Gerçekten biz her zaman vatandaşlarımızla beraberiz, iç içeyiz, beraber siyaset yapıyoruz ve o coşkuyu da hamdolsun kongrelerimizde görebiliyoruz. Tabii son dönemde bir tartışma var. AK Partililer sokağa çıkabiliyor mu? Pazara gelebiliyorlar mı?
Bugünün iktidarının pazarlarda bir görüntüsü, bir videosu, bir fotoğrafı var mı? Pazara inemiyorlar, sokağa çıkamıyorlar.
Bu ne sürpriz böyle ya?
Yok, geziyoruz ya.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Biz dağlıyız, geliyoruz memleketimize.
Sağ olun.
Aslında bunlar da kendilerinin ne kadar beceriksiz ve kopuk siyaset yaptığının bir göstergesi. Buraya gelseydi C H P'liler, ki gelmişlerdir mutlaka, pazarda onlara da pide dağıtırdık değil mi başkanım? Dağıtırdık. Dağıtırdık ama onlar asıl dünyadan ve Türkiye'den kopuk siyaset yaptıkları için gerçeklerin farkında değiller. Biz yirmi üç senenin sonunda hala Türkiye'nin umudu olan partiyiz. Bu ülkede bir şey yapılacaksa, bir şey ortaya konulacaksa bunun adresinin AK Parti olduğunu gösteren bir işaret. Türkiye'de Türkiye yüzyılı inşa edip dünyanın belki de beklediği sistemi inşa edebilmek için bizim Sayın Cumhurbaşkanımıza desteğimizi güçlü bir şekilde verebilmemiz lazım. Herkes bulunduğu yerde bunu yapacak. Her bir arkadaşımız da emin olun aynı derecede kıymetli, yaptığı iş de aynı derecede önemli. Bu şuurla inşallah biz siyaset yapmaya devam edeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza yoldaş olmaya devam edeceğiz.